Pınar Lezzetin Alası yoğurtla hamur işi başlıyor.
Bugün Tarsus'tayız. Özellikle buraya gelmek istedim çünkü Çukurova'nın bence incisi burasıdır. Tarsus'a geldik. Bir önceki gelişimde aklımda kalan şeylerden bir tanesi küçük pastane vardı. Böyle küçücük, artık duvar içine kalmış bir pastane diyebileceğim. Zira ustası ve sahibi Necmettin Bey bu sene 60. yılını kutluyor. Artık küçüle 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 diyor ki ben bu kadar kaldım. Bir tezgahtar, bir yardımcım, bir de ben varım. Bütün mamulleri, bütün ürünleri kendim yapıyorum diyor. 60 yıl ne güzel bir meslek hayatı. 10 yaşında başlamış. Kendisi 70 yaşında. Ben de dedim ki inşallah bizlere de nasip olur böyle bir tutku. Sizlerdeki bu enerji, bu coşku ne kadar da güzel dedim. Tekrardan Necmettin amcayı da tabii ki görmek çok güzeldi. Buradan da tekrardan sevgilerimi iletiyorum kendisine ve ailesine. Tarsus deyince aklımıza gelen 3-5 karakterden bir tanesi Ali Binay. Sorularımla seni bunaltabilir miyim?
Tabii ki abi, hiç sıkıntı yok.
Niye bu boyda kesiyoruz?
Çok büyük yaptığımız zaman metali içeride hareket ettiremeyiz.
He.
Ve ateşin sürekli harrını korunu tutmamız lazım aynı şekilde.
Ali ve ailesi dördüncü kuşaktır bıçakçılık yapıyor. Yani dededen babaya, babadan toruna geçmiş bir meslek bu. Ali de bunun dördüncü kuşağını temsil ediyor. Ali ile beraber bıçak dövmek üzere Ali'nin atölyesine gittik. Burada uzun zamandır hayalimiz kurduğumuz bir şeydi. Bana bıçak dövmenin inceliklerini anlattı. Gösterdi makinaları da neler yapılıyor, hangi aşamalardan geçiyor, bıçak dövmenin özellikleri nedir, hangi çelikten ne olur vesaire gibi şeyleri yerinde görme imkanım oldu. Ali'm ellerine sağlık. Tabii bu böyle 10 dakikada olacak şey değil.
Değil.
Gördükleri kısımda tak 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 tuk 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 harika şeyler yapıyorsun. Bir
Dövdüğümüz karbon çeliğinden aslında işin sonunda bitmiş olan ürün deba.
gelen hali şu. Baksana güzelliğe bak. Şöyle gösteriyoruz değil mi? Yok.
Ben bilmiyorum artık, şef olan sizsiniz.
Ha. Yok, bıçakçı olunca böyle gösteriyor. Şef olunca hemen böyle böyle yapıyorum ya. Bir de 27 senenin sonunda tabii ki en güzel şey bir şey, herkesten bir şey öğreniyorsun. Bıçağınızı aldığın zaman muhakkak bir kere de şöyle bakın diyor. Yani buradan da bıçağınız düz mü?
Kabzenin arkasından bakılacak, şu şekilde tutulup kabzenin arkasından bakılacak ve bıçağın simetrik bir şekilde dümdüz geliyor olması lazım.
Ha. Evet. Yani
Onun kötülüğü de kesim esnasında zaten ürünün yan peş çıkması.
yapıyor. Rot balans yapıyor ondan sonra.
Artık bilmem.
Aynen. O yüzden çok çok teşekkürler.
Güzel günlerdi.
Sağ ol abi. Ellerine sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Kısa da olsa hoş bir deneyimdi. Tarsus'a gelme amaçlarımdan bir tanesi Yasmina ile buluşmaktı. Yasmina bizlerin Türkiye'de temsil ettiği temiz, adil ve doğru gıdanın Tarsus'taki temsilcisi ve aynı zamanda Türkiye'deki oluşumun başkanı. Hem üreticileri hem çiftçileri hem de şefleri bir araya getiren bir oluşum bu. Türkiye'de hep beraber oluşturduğumuz bu dernekte birlikte çalışıyoruz. Adil, doğru ve iyi gıdayı temsil ediyoruz. Yasmina ile buluştuktan sonra Tarsus'ta belediye çatısında oluşturmuş oldukları gastronomi merkezine gittik. Ve burada da sevgili Sıla ile buluştuk.
Çukurova'nın lezzetleri dediğimiz zaman ilk olarak aklıma gelen şeylerden bir tanesi tabii elbette ki sıkma. Her ne kadar gün içinde istediğiniz zaman tüketseniz de genellikle ben sabah kahvaltısında tercih ettiğim şeylerden. Burada Döne Hanım'la beraber bir sıkma yapıyoruz. Evet, geldik Tarsus'umuzun meşhur sıkmasını yapmaya. Döne Hanımcığım çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Yani ben bunu çocukluğumdan beri yiyorum. Bir de göstermek istedim çünkü sıkma böyle herkesin eline verirlerdi çocuklar. Yer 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 giderdin. Çok da keyifli bir şeydi. Ama sizden anlatmanızı isteyeceğim. Neli yapacağız bugün?
Bugün coğrafi işaretli sarıulak zeytinimizle bir zeytin içi hazırlıyoruz. Sadece Tarsus'ta yapılan bir sıkma aslında bu. Önce bir onu deneyelim.
Hay hay.
Daha sonra sizin için bir de peynirli sıkma yapalım.
Teşekkür ederiz.
Daha sonra da bir yağlı ballı var.
Bir de tatlısını yiyelim.
Bizim bir de tatlısını yapalım, hep birlikte yiyelim eğer sizler için de uygunsa. Dön abla.
Uyar, uyar her zaman.
Tabii tabii hemen.
Uyar oldu bizim için.
O zaman ben sizin için hemen bir zeytinle yapayım.
Teşekkür ederiz.
Sıkma bizim için aslında günün her öğününde yenebilecek bir şey.
Yeniyor değil mi?
Yani sanki sadece kahvaltıda yenirmiş gibi düşünüyoruz ama herhangi bir etkinlik olduğu zaman, kermes olduğu zaman direkt aklımıza hani bir sıkma var mı? Hadi yiyelim.
Var.
Hem yapımı kolay, hem aslında herkesin çok sevdiği bir lezzet.
Kolay.
Bir de farklı farklı içleri var. Herkese hitap ediyor.
Ben bunu ilk lise yıllarında yemiştim. Dedim ki yani ne kadar pratik bir yemek ve dediğin gibi günün her saati de yenilebiliyor. Bir de bunu çantana da koyuyorsun. Ya ne zaman Adana'dan veyahut da Tarsus'tan biri gelse derler ki bir şey istiyor musun? Bize bir sıkma getirsene oradan yani. Sıkma çok basit bir şey. Gayet güzel bir hamur açılıyor. Saçta pişiriliyor. İçerisine istediğiniz harcı da koyuyorsunuz. Ondan sonra bir dürüm yapıp isterseniz elinize alın. İsterseniz böyle bir 10-15 tane alın, misafirliğe gidin. Burada soğan, domates, zeytin, sumak.
Hı hı. Az az bir sumak.
Az da sumak.
Hı hı.
Harika.
Sıkmanın içine yaparken soğanı kuru soğandan kullanıyoruz.
Hı hı.
Mesela salatasında biz evde genelde taze soğanlı.
Taze soğan.
Tabii.
Tabii taze soğan belli bir zamana kadar dayanıyor. Ama burada gitmiyor. Onun bozulması daha şey oluyor. Erken olduğu için, hızlı olduğu için biz kuru soğan tercih ediyoruz.
Onu koyalım, bu bir.
Şimdi sizin için ben bir de peynirli yapayım.
Rica edeceğim. Genellikle benim bildiğim Çukurova'da çalışırken tarlada işçilerin yanına götürüp gün boyu tarlada tükettikleri bir şeydi. O yüzden oldukça pratik. Buranın fast food'u diyebileceğimiz bir yemek. Bu da peynirlimiz.
Evet.
Şimdi en sevdiğimize geldi.
<laughs> Yağlı ballı.
Yağlı.
Şuraya da yağlı ballıyı koyacağız efendim.
Tabii onu biz D börek gibi yapıyoruz. Size göstereyim ben. Biraz bu bol olması lazım ki
Bol olması lazım.
Tabii.
tereyağının şeyi nasıl diyeyim lezzeti tadı biraz oranı fazla olacak.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Yani bu aynı zamanda okula giden çocuklar için de harika bir
Evet evet.
Beslenme.
beslenme çantasına konulabilecek bir şey.
Tabii ki.
Tabii
Eminim
Soğuk da yenir.
tabii.
burada konuluyor da şehirdekiler de bunu bir hatırlasalar iyi olacak diye söylüyorum.
Evet.
Şeker vardı. Şöyle diyeyim biz genelde elimizle kullanıyoruz.
Öyle.
Evde de öyle. Burada sürekli yıkıyoruz elleri.
O güzel el lezzeti de oradan geliyor.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Döne Hanım bize ilk çıraklıkta öğrettikleri şeylerden bir tanesi dediler ki aşçının eli pis olmaz. Ama dedi mutfağın o köşesinde gören lavaboyu görüyor musunuz? Evet. Onun suyu da hiç kapanmaz. Bir de sıkmanın tabii ki en güzel hallerinden bir tanesi olan ballı kaymaklısı var. Bunda da içerisine güzelce tereyağı konuluyor. Bunun katlaması birazcık daha farklı. Tereyağı ve toz şeker konuluyor. İlk önce bir böyle ortadan ikiye katlıyoruz. Ondan sonra tekrar arasına tereyağı konuluyor. Onu da tekrardan bir kere daha katlıyoruz. Bunu daha yavaş yavaş pişiriyoruz. Pişirdikten sonra da birazcık soğutup yiyoruz. İyice çok güzel çıtır çıtır oluyor ve böyle birazcık üzerine bal konulup yenirse bence daha da güzel olur. Ama denenmesi gereken güzel bir lezzet.
Sacın üstünde bu kısık ateşte pişiriyoruz ki hemen böyle dağlanıp yanmasın diye.
Bu saç o kadar güzel bir enstrüman ki aslında bir alet ki yani Türk'ün tamamen ihtiyaçlarına göre vücut bulmuş bir hal, şekil bulmuş aynen.
Evet. Şekilleniyor, evet. Kesinlikle öyle.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu normalde şeyi tüplü bu.
Evet.
Ama köylerde tabii benim var mesela.
Altına şey yakarsın, çalı çırpı yakarsın.
Biz ekmeklik deriz oraya.
Evet.
Özel yapım. İçinde sacımız, tahtamız, her şeyimiz vardır. İstediğimiz zaman yaparız.
Sizde de ne güzel ustalık. Onunla da böyle ittiriyorsunuz, şöyle kapatıyorsunuz. Bu böyle nar gibi kızardı.
Evet. Bu biraz soğuyacak. Çünkü çok sıcak şu an.
Hı hı.
Hem biraz kıtırlaşacak.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek, her zaman bekleriz.
Biz şimdi bunların güzelce tadına da bakacağım. Harikasınız. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Şu zeytinliden baksana ne güzel hamurda.
Zeytinden başlayalım.
Bence birazcık daha ama tabii yöresel ve artık coğrafi işaret almış. İçindeki birazcık daha maydanozunu arttırmak.
Maydanozu artırılabilir.
Mesela bu peynirlisi
Evet. O peynirli sıkma. Çok güzel bence. Ben çok seviyorum tabii ki. Yani o obruk peynirinin keskinliğinin içinde olması çok hoşumuza gidiyor.
ve lor ve taze baharat.
Evet.
Harika vallahi bunları ye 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 yiyeceğim, bitireceğim <laughs> ama bir de iş mumlu çöreği görmemiz lazım.
Evet.
O da burada bence görülmesi gereken değerli şeylerden bir tanesiydi.
Evet.
Sonra tabii ki onunla da bitmiyor. Oo, neler var neler.
Ondan fırınımıza da geçeceğiz.
Sonra fırına geçeceğiz. Harika.
Geçelim mi pastanemize?
Geçeceğim. Tamamdır. Ben şunu da alayım. Bunlar arkadan gelir zaten.
<laughs> Aynen.
Tarsus'un önemli lezzetlerinden bir tanesi daha olan bu iş mumu çöreği var. İsmi de içinde kullanılan bu baharatından geliyor. Bir baharat karışımı var. Baharat karışımı içerisinde mahlep var, toz rezene var, tabii ki toz zerdeçal var. Onların karışımından birazcık Suriye ve Arap işi yapılmış bir çörek lezzeti bu. Evet, geldik pastane bölümümüze ve iş mumu çöreğini yapacağız.
Evet.
Harika. Heyecanla bekliyoruz bakalım.
Sütümüz var, unumuz var, işmum dediğimiz baharatımız var, birazcık tuzumuz var, kuru mayamız, yoğurdumuz, zeytinyağımız, şekerimiz var. Bu da dışını yağlamak için, daha kolay açmak için kullandığımız zeytinyağı ve işmum karışımı.
Ben bu çöreği hafif şekerli sevdiğim için bizim tarifimiz biraz daha şekerli.
Hı hı. Bir tık daha şeker yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Çünkü çörekte o tadı almak istiyorum.
Hı hı.
Yani ben öyle çok çok tercih ediyorum ama bu kadar şeker koymazlar normalde yaptıklarında.
Tamam. Peki. O zaman başlayalım mı şefim?
Başlayalım mı yapmaya?
Başlayalım.
Aslında çöreğin özelliği içinde kullandığımız işmum baharatı.
Var.
İçinde çeşitli baharatlar bulunduran bir baharat karışımı aslında.
Hı hı.
Rezene, anason, mahlep var, zerdeçal var.
Mahlep, zerdeçal var.
Bir kokusuna bakın belki şöyle.
Ben kokusuna baktım, yandan yam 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 yapıyorum burada çünkü o başka ne var onu anlamaya çalışıyorum. Rezeneyi almıştık, mahlebi aldık.
Evet. Mesela ben de en çok rezeneyi alıyorum.
En kuvvetli.
Gerçi en baskın o, evet.
Bir de zerdeçal zaten renginden de anlaşılacağı üzere.
Evet, rengini veriyor.
Evet.
Tabii baharatın gerçeğini bulmak da bazen zorlaşıyor ama Tarsus'ta çok zorlanmıyoruz bunu bulurken.
Bunu böyle hazır satıyorlar mı peki Tarsus'ta?
Tabii tabii zaten direkt hazır satıyorlar. Bu şekilde alıyoruz.
Hiç bunu.
Mayalı bir çöreğimiz bu.
Hı hı.
Bir de annem, yani Tarsus'taki başka yerlerde de yapılıyordur mutlaka. Bunu kurabiye şeklinde de yapıyor.
Hı hı.
Burada da denemiştik birlikte.
Evet. Aa, küçük küçük.
Daha küçük küçük, sert.
Sağ
O da dayanıklılığını arttırıyor tabii ki yaptığımız çöreğin. Arap mutfağından gelen bir çörek.
Belli baharatından.
Evet.
Şimdi Tarsus mutfağı dediğimiz zaman göçlerden oluşan bir mutfaktan bahsediyoruz. Bu coğrafyayı doğru anlayalım ve doğru aktaralım isterim.
Tabii ki. Tabii.
Türkiye'nin birçok bölgesinde olduğu gibi yine burada da hep göçler söz konusu. Tarihten bu yana hep medeniyetler gelmiş, geçmiş ve bir iz bırakaraktan devam etmişler.
Çok farklı toplumların olduğu bir mutfak.
Evet.
Hepsini hep birlikte evlerimizde harmanlayıp aslında deniyoruz. Türk mutfağı, Arap mutfağı, aynı zamanda Ermeni mutfağı.
Ne güzel. Hı hı.
Hani Mersin'e baktığınızda Levanten mutfakta işin içine giriyor.
Levanten her tarafı var.
Yörüklerle hep birlikte iç içe lezzetlerimiz var.
Tabii yörükler var.
Çok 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 keyifli.
İçindeki baharatları bir kere daha sayalım o zaman. İçindeki baharatlarda rezene var, mahlep var, zerdeçal var. Bir miktar belki böyle eser miktarda da bir kimyon olduğunu düşünüyorum. Zaten bunu gidip baharatçıdan özel karışım hazırlatıyorsunuz. O karışımı alıp yapıyorsunuz. Birazcık da seyreltmek için zeytinyağıyla özellikle açıyorlar ki ekmeği açarken de onu özellikle böyle sürüyorlar hamuru açarken.
Hamurumuz hazır.
Bir kıvamına bakayım ben. Güzel, yumuşak.
Şimdi onu bir dinlenmeye bırakacağız. Bir saat kadar.
Hı hı.
Ondan sonra da şeklini vereceğiz.
Bir hamur yapılıyor. Bu hamur ondan sonra zeytinyağı ile beraber açılıyor. Ortadan ikiye kesilip katlanıyor. Bir açma gibi katlayıp fırında pişiriyorsunuz. Mayalı bir hamur. Oldukça da lezzetli ve güzel. Yediğinizde de böyle tamamen bir açmaya benziyor aslında. Çünkü böyle kat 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 içinden çekerekten açılıyor. Oldukça da keyifli ve lezzetli. Evet, bunu açayım şöyle.
Evet.
En azından bir saat beklenmiş halini bir çıkartalım ortaya. Buyurun efendim. Bunu güzelce ilk önce içe doğru katlıyoruz. Birkaç kat yaptık o şekilde.
Evet.
Ondan sonra bu yumuşak hamurumuz zaten açılmaya da gayet müsait. Yağı da bu şekilde açıyoruz.
Evet, yırtılmalar zaten problem değil çünkü içe doğru yani katlama yaptığımız için yırtılmalar sorun değil.
Katlayacağız.
Bu arada zeytinyağı çok güzel kokuyor ve hani baharatın rengi nasıl güzel işledi.
Evet.
Başka tatlı yaparken kakaoyu da o sebeple yağda açarız ya bazen. Ben ellerine sağlık. Ben fırını da açtım. Şimdi bir mayalandırmaya atalım önce.
Tamam şefim, teşekkür ederim.
Sonra da
Kaç derece?
Şimdilik mayalanması için 30 ile 40 derece arasında bırakacağız. 15-20 dakikada mayalanıyor. Sonra pişirmeye alacağız.
Harika.
Harika. Şimdi saldırmıyoruz.
Ben sıcak seviyorum aslında.
Hamur hamur yemesek mi diye.
Şöyle ufaktan.
Çalışalım bakalım.
Üstüne bu arada küncü diyoruz biz burada, siyah susam.
Hı hı.
Ondan da atıyorlar bazen pişirirken. Biz atmadık.
Peki bunu mesela kahvaltıda harika olacakmış gibi geliyor. Benim olsa zeytinyağına batıra batıra yerim ben bunu yani.
Evet. Sıcak.
Rengin güzelliğini görüyor musunuz? Harika olmuş. Oldukça sıcak. Hepsini yemek istiyorum ama çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim ben de.
Memnun oldum. Şuradaki yağına batırıyorum o zaman. Harika. Devam edelim mi?
Devam edelim.
Devam ediyoruz efendim. Buyurun. Günlerden pazar olunca her iki haftada bir Tarsus'ta kurulan bir yeryüzü pazarı var. Yine buradaki lokal üreticilerin, çiftçilerin tertiplediği ve Yasmin Hanım'ın ve tekrardan bizim derneğin de organizatör olduğu bir organizasyon bu. Burada da direkt üreticiden tüketiciyi buluşturan doğru ve ahlaklı bir gıda anlayışını sürdürmeyi amaçlayan bir pazar oluşumu. Oldukça da güzel. Burada da tekrardan bir sıkma denemek istedim. Çünkü burada yapılan sıkma bir önceki denediğim sıkmadan birazcık daha farklı. Nedir farkı diye soracak olursanız buradaki unun tipi farklı. Kullanılan un daha lokal bir un kullanılıyor. O yüzden de hamuru birazcık daha esmerimsi ve birazcık daha sert ama bir o kadar da lezzetli ve güzeldi. Tabii ki önümüzdeki gelişimde birazcık daha kalabalıkta bulmayı açıkçası umuyorum. Bu hafta birazcık küçük bir hali vardı. Bakalım bir sonraki sefere tekrar görüşeceğiz. Kuş gözü lahmacunu yapacağız. Kuş gözü lahmacunu yaparken de çok düşünüyorduk. Çünkü ustanın ismi Ali, benim ismim Ali. Nasıl olacak bu iş derken tam o sırada da kapıdan Tarsus Belediye Başkanımız geldi.
Tarsus'un meşhur kuşgözü lahmacunu yapmak üzere buluştuk. Ama kimlerle buluştuk? Saygıdeğer başkanım.
Aliler bir arada.
Teşekkür ederiz. Aynen öyle.
Üç Ali. Evet.
Üç Ali bir aradayız. Kıymetli ustam, değerli başkanım ve zat haliniz ben.
Ustamız. Çok mutlu olduk sizleri burada görmekten dolayı.
Teşekkür ederiz.
Biz de çok keyif alıyoruz. Bugün sizlere Ali ustamızın elinden, aynı zamanda sizin elinizden ve benim elimden bir kuş gözü lahmacun yiyeceğiz.
Evet.
Bakalım beğenecek miyiz?
Bakacağız. Muhakkak beğeniyoruz. Bir de görelim, hem de izleyenleri de gösterelim.
Evet.
Bunun özelliği nedir? Niye bu kadar küçük küçük yapıyoruz?
Lokmalık.
Lokmalık.
Tek atımlık.
Çok genç, çok enerjik ve dinamik, yeni nesil bir başkan diyebileceğimiz bir başkan. Kendisi de sağ olsun aynı heyecanla kolları sıvadı ve geldi bize bu Tarsus'ta meşhur olan kuşgözü lahmacununu bizlerle beraber yapmaya karar verdi. Güzel de bir deneyim oldu hepimiz için.
Ustalar genelde bunun sırrını vermezler ama ben size söyleyeyim. Bizde lahmacun tepsisi çok önemli.
Evet.
Yani bunu başka bir yerde yediğinizde alüminyum, beyaz, tertemiz, parlak bir tepsi görür.
Yakın.
Bizde yanmış kara tepsi görürsünüz.
Gara tepsi oldu.
Çünkü o lezzetler işte o da nesilden nesile aktarımdır. Ustamız açtı güzel bir şekilde. Biz de
Siz de kıymayı koyarsınız başkanım.
şimdi içine kıyma koyacağız.
Kıyma.
Tabii kıyma da bu şeyden taşması lazım.
Tabii.
Şimdi bunu böyle son halini etrafını parmaklarıyla açıp inceltip onu iyice yayıyor.
Açıyor.
Bir de iki parmak bizim burada bu işte usulümüz.
Usulümüz.
Şöyle etrafını açıyorlar ve bunu böyle yayıp güzel bir şekilde.
O yüzden öyle yani diğer illerinkinden daha zor.
Bu biraz meşakkatli tabii.
Tabii bu onun tadı.
Biraz şey gerektiriyor.
Makine çırptı, mertlik öldü diyor.
Aynen. Bizim buranın bir özelliğinden bahsedeyim size. Burası yöresel yemeklerin tarife, reçeteye uygun bir şekilde yapıldığı bir yer burası. Aynı zamanda burada yediğiniz yemekleri beğendiğinizde ya ben bu yemeği bir sonraki nesile nasıl aktaracağım? Yani az evvel bahsettiğimiz gibi işte nesiller boyu her yaptığımız işte buna önem veriyoruz.
Evet.
Biz burada az evvel mesela analı kızlı çorbası içtik, değil mi? Analı kızlı çorbamızı içtik. Ya ben bu çorbayı çok beğendim ama ben bunu nasıl yapacağım? Workshop'umuz var hemen yan tarafta.
Çok güzel.
Orada randevu alabiliyorsunuz. Geliyorsunuz bu randevu usulüyle orada bu analı kızlı çorbasının yemeğini yerinde size tarifini yapıyorlar.
Yerinde de gösteriyor.
Siz öğreniyorsunuz, sizden sonraki nesillere aktarıyorsunuz. İşte bu böyle nesilden nesile, nesilden nesile aktarılabilmesi için yaptığımız o köşede bir güzel yerimiz var.
Sürdürülebilir şekilde devam edecek.
Orada da bunların öğrenebilme imkanları var yani aynı zamanda.
Çok güzel.
Evet, tabii dikkatli olmakta fayda var ama bu
Pilavdır başkanım.
Evet.
Tarsus lahmacunu.
Evet.
Kuş gözü. Bizi izleyenlerin canı çekmesin.
Çeker. Bekleriz o zaman Tarsus'ta muhakkak.
Gastronomi merkezimize bekliyoruz. Eğer çok arzu ederlerse, canları çok lahmacun çekerse çıksınlar çıksınlar gelsinler.
Tamam. Çok çok teşekkürler.
Bir uçak mesafesindeyiz.
Okan.
Havalimanımız yaklaşık 12-13 dakika buraya.
Teşekkürler başkanım. Ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Buraya bizi onurlandırdınız.
Misafirperverliğiniz için de teşekkürler.
Ustamızın da ellerine sağlık.
Sağ ol Ali Baba, sağ ol. Tarsus'u genel değerlendirecek olursak Tarsus tabii ki hem mimarisi, kültürü, insanları ve yemek kültürüyle benim de gönlümde taht kuran bu bölgedeki en güzel şehirlerden bir tanesi. Benim bu bölgeye olan aşkım zaten bambaşka. Yani buraya geldikten sonra burası ve doğusu en sevdiğim Türkiye'nin coğrafyasındaki yerlerden bir tanesi oluyor. Umarım tekrar yolum düşer. Şimdilik hoşça kal Tarsus.
Pınar Lezzetin Alası yoğurtla hamur işi sona erdi.